Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle farklı bir maya tarifi paylaşacağım. Bu mayanın içinde farklı unlar var. Eğer bulabilirseniz taş e, değirmende tam tane olarak öğütülmüş olan unları tercih etmenizi tavsiye ederim. Bazı ata tohumlarıyla alakalı ekmekleri pişirirken oldukça sert olduğuna dair yorumlar var. Normaldir çünkü içerisindeki glutenin işlenmesi, çok fazla yoğrulması gerekiyor. Beyaz un gibi kolay çalışan bir un değil açıkçası bunlar. Ee, unlara bakalım, hangi unları kullandığımı şöyle bir göstereyim. En altta tam buğday unu var. Onun üzerinde beyaz e, normal e, buğday unu, çavdar unu, e, kavlıca unu ve arpa unu kullandım arkadaşlar. Ee, dediğim gibi siz de eğer bu şekilde farklı unlarla bir maya oluşturursanız yaptığınız beyaz ekmek en azından daha vitaminli olur. Ee, her birinin miktarlarını yazarım. Tam buğday biraz daha fazla. Onun dışındakiler birer yemek kaşığı, bir buçuk yemek kaşığı gibi. E, gram olarak ölçülerini yazarım aşağıda. Bir çay bardağı suyumuz var. E, şöyle on beş yirmi gram kadar tuz öğüterek içine koyacağız. Ve bir tatlı kaşığı kadar pekmezimiz var. Evet, diğer nohut mayasından farklı olarak bu sefer böyle bir tarif uygulayacağız. Şimdi dediğim gibi unları görmeniz açısından önce kavanoza koymuştum ama öncelikle bunları kavanozdan şöyle bir geniş kaba alıyoruz her birini. Yavaş yavaş su eklememiz gerekiyor. Evet, öncelikle suyun yarısını koyuyoruz arkadaşlar. Bu maya tarifinde şeker yok. Öncelikle pekmezi suda birazcık eriterek kullanmanızı tavsiye ederim. Bu arada e, kullandığım su oda sıcaklığında. Bunu da ekleyeyim. Evet, pekmezi şöyle biraz eritiyoruz. Şimdi yarım çay bardağı kadar daha su ekleyeceğim üstüne. Evet, yavaş yavaş pekmezimizi de, pekmezli suyumuzu da un karışımımıza ekliyoruz arkadaşlar. Evet, bu aşamada spatula da kullanabilirsiniz. Ben tahta bir kaşık kullanmayı tercih ettim. İyice karıştıktan sonra tuzunu ekleyeceğiz arkadaşlar. Şu an tuz eklememeniz gerekiyor. Her aşamayı sizle paylaşacağım tek tek. Bu birinci gün. Birinci günde böyle. Ee, bazı unlar kalitesine göre, kullanılan markaya göre, öğütüldüğü yere göre bile açıkçası değişebiliyor. Harmanladığınızda gerçekten sert bir hale gelip gelmemesi bu noktalara bağlı. Evet, birazcık tuz ekleyeceğim şimdi. Tuzun miktarını görmeniz adına öncelikle şuraya. Evet, şöyle yaklaşık bir çay kaşığı kadar tuzumuz var. Bunu da üç seferde ekleyeceğiz. İyice erimesi gerekiyor.
Evet, kıvam olarak böyle olacak. Eğer miktardan çok emin olamadıysanız kıvamıyla bunu ölçebilirsiniz. Tuzun kalanını da ekledim ve bunu kavanozuma alacağım arkadaşlar. Evet, son hali bu şekilde. Güzelce önce geniş bir kapta karıyoruz. Bütün hepsini birbirine karıştırıyoruz. En son kavanozumuza şu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi kenar kısmında olmaması önemli. Bakın kenarında hiç un yok. Mayayı koyarken de kenarlarını koymamaya dikkat edin lütfen. Şimdi kapağını kapatıyorum ama e, kapağını çok fazla böyle sıkıca değil, sadece hafif toz girmemesi için şöyle yarım açık bırakarak kapatacağım. Şimdi mayamızı oda sıcaklığında e, karanlık bir yere kaldıracağız.